Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz ÇARKIFELEK yarışması. Yarışmacılarımız Hamza Musab Erdem ve Reyhan Gül Erdem. İlk çarkı çevirecek kişi Hamza Musab Erdem. Hadi Hamza, çevir bakalım. Evet, 200 puanlık bir harf Hamza Musab Erdem.
Hamza'nın E'si.
Hamza'nın H'si. Şimdi tekrar çeviriyoruz Hamza Musab Erdem.
Yes.
Evet, 100 puanlık bir harf.
Türkiye'nin T'si.
Türkiye'nin T'si maalesef yok. Şimdi sıra Reyhan Gül Erdem'de. Evet, Reyhan Gül Erdem çok hızlı çevirdi.
Bakalım ne yapacak?
Bakalım kaç puan gelecek? Evet, 400 puanlık bir harf.
Reyhan'ın R'si.
Reyhan'ın R'si. Evet var. İki tane var. Şimdi tekrar çeviriyoruz.
Hoppala.
Bakalım ne çıkacak.
As as as. Hadi as.
Sinop'un S'si.
Sinop'un S'si maalesef yok.
Yok.
Evet. Bakalım bu sefer kaç gelecek?
Ne gelecek?
Ve 600 puanlık bir harf geliyor Hamza Musab Erdem'e.
Erdem'in E'si.
Erdem'in E'si iki tane var. Alkış. Hamza Musab Erdem bir kez daha çeviriyor. Bakalım bu sefer kaç puan gelecek? Tam 700 puan geldi.
Oo.
Korona'nın K'si.
Korona'nın K'si maalesef yok. Şimdi sıra tekrar Reyhan Gül Erdem'de, çeviriyoruz. Oo, çok hızlı çevirdik.
Hoppa.
Bakalım ne gelecek bu sefer. Bakalım.
Ve
400 puan. Reyhan'a bugün 3. sefer 400 puan çıkıyor.
O zaman ben Zonguldak'ın Z'si demek istiyorum.
Zonguldak'ın Z'si bir tane var. Evet. Şimdi bir kez daha çeviriyor Reyhan Gül Erdem. Çok hızlı çevirdi.
O.
Bekledik ve
Evet, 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 evet.
bir kere daha 400.
Allah!
Bugün Reyhan 400'de şansı var.
<laughs> Ben A harfi demek istiyorum.
A harfi tam 4 tane var. 400 puan 4 tane var.
Buldunuz mu çocuklar?
Evet.
O zaman ikiniz beraber söyleyin bakalım.
Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Alkışlayın o zaman kendinizi. Tebrik ediyorum. Ramazan ayımız hayırlı, huzurlu, bereketli geçsin inşallah.